on beşe altı kader yolu nedir? Neler yapar? Nasıl ilerlemelidir bu hayat yolunda, bunları anlatacağım. on beşe altılar yaratıcı güçlerini, bu dünyada yaratıcı güçlerini oluşturmak, yaratıcı güçleriyle birlikte derinleşmek, disipline olmak, görüntüsünü, görünüşünü severler. O altının kattığı mükemmelliyetçilik, takıntıları, bunlar da hem kendileri için hem hayatlarını aldıkları partnerler için de önemlidir dış görünüş, güzel görünmek çok önemlidir bu çocuklar için. Çok böyle ortam beğenmezler, eleştirirler. Muhakkak hep bahaneleri vardır. Yani bir işe girer, oradan çıkar. Farklı sektörlerde daldan dala atlar. Kendi hayalindeki hedefe ulaşana kadar çok fazla alan değiştirirler, iş değiştirirler. Merhaba dostlar, ben Filiz Beyhan. Ee, sizlere kader yollarını vermeye başladığımı biliyorsunuz. Ama öncelikle e, çocuklarımız için öncelik verdim. Anneler çok yazıyor. E, Filiz hocam ne olur işte on bire ikiler, ona birler, on yediye sekizler, on beşe altılar, on dörde beşler e, gibi gibi. on dokuza onlar, on sekize dokuzlar. Yani ruh sayıları özellikle bir olan e, kader yollarıyla ilgili çok sorular aldığım için öncelikle sizler için e, çocuklara yer verdim kader yolları anlatırken. E, tabii ki birçok kader yolu var. Yani elliye yakın kader yolumuz var arkadaşlar. E, sizlere bunların hepsini sırayla vereceğim. Yazıyorsunuz, sağ olun, takip edin beni, ne olur abone olmayı unutmayın. Çünkü baştan itibaren videolarımı izler iseniz kendi kader yolunuzu analiz ederken ben o sayının e, spiritüel manasını bildiğiniz zaman kendi yorumlamalarınız da artacak. Eşinizin sayısını da yorumlayabileceksiniz. O yüzden size tavsiyem en başından itibaren videolarımı izleyin. Tüm işte bir, iki, üç, dört, beş, altı neyse hepsinin manasını öğrenin. Sonra da bunları kader yollarınıza uygulayabilirsiniz ama bütün kader yollarını tek tek vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün sizler için on beşe altı kader yolunu seçtim. on beşe altı kader yolu nedir? Neler yapar? Nasıl ilerlemelidir bu hayat yolunda, bunları anlatacağım. Öncelikle size nasıl hesaplayacağımızı öğreteceğim. on beşe altı kader yoluna bir doğum tarihi örneği verelim. Her videomun başında sizlere nasıl hesapladığımızı da anlatıyorum. Örnek veriyorum, on beş Temmuz iki bin doğum tarihli bir çocuğun kader yolu nasıl hesaplanır? bir artı beş artı yedi artı iki. Doğum tarihini oluşturan rakamları tek tek topladığınızda toplam on beş çıkacaktır. Sonra bir artı beşi de kendi içinde topladığınızda altıyı bulacaksınız. Biz kader yoluna ne diyoruz? Yahut tekamül yoluna, yahut yaşam yoluna, yahut hayat yolu koduna on beşe altı diyoruz arkadaşlar. Şimdi on beşe altı çocukları bu hayata bir gözlük değişikliği yapayım. Çünkü konu başlıklarımın notlarını aldım. Onları da çok atlamadan sizlere aktarmak istiyorum.
on beşe altılar yaratıcı güçlerini, bu dünyada yaratıcı güçlerini oluşturmak, yaratıcı güçleriyle birlikte derinleşmek, disipline olmak ama vizyonlarını gerçekçi vizyonlar koyarak bu hedeflerine doğru istikrarla ilerlemek için buradalar arkadaşlar. on beşe altılar böyle görürsünüz, daha naiftir, e, kibardır ama e, dış görünüşüne önem veren, e, egzersizine önem veren, zaten çok sık böyle e, abur cubur yemekler çok e, yemeyen çocuklar olarak karşınıza çıkar bunlar. Yani görüntüsünü, görünüşünü severler, o altının kattığı mükemmelliyetçilik takıntıları bunlar da hem kendileri için hem hayatlarını aldıkları partnerler için de önemlidir dış görünüş, güzel görünmek çok önemlidir bu çocuklar için. Bu on beşe altı çocuklarının arkadaşlar mükemmelliyetçilik takıntısı var dedim ya. Bu altının e, vizyon, kendilerine vizyon katma e, ve mükemmelliyetçilik takıntısı uçlarda yaşarlar. Yani realite dışında vizyonlar, çok gerçek dışı vizyonlar, çok gerçek dışı hedefler koyarlar ve o mükemmelliyetçilik algısı e, onların harekete geçme konularını sekteye uğratır. Çünkü onlar hep böyle şartlarının, yani bir işe girer, örnek veriyorum, ya da bir okulunda, e, bu kendi hayat yollarında sorumluluk alanında olduğu konularda şartlarının hep böyle o kafasında yarattığı, o realitenin daha üzerinde olan gerçek dışı vizyonun gerçekleşmesini bekler ki orada çalışmaya devam etsin, orada yaşamaya devam etsin. Yani çok böyle ortam beğenmezler, eleştirirler. E, muhakkak hep bahaneleri vardır. Yani bir işe girer, oradan çıkar. Farklı sektörlerde daldan dala atlar. Kendi hayalindeki hedefe ulaşana kadar çok fazla alan değiştirirler, iş değiştirirler. Çünkü hep çıktıkları yerler hatalıdır onlara göre. Onlar mükemmeldir ama muhakkak orada çalışan birisi ona yanlış yapmıştır. Efendime söyleyeyim, başka birisi onu işte mobbing etmiştir ya da çok ona çok yük yüklenmiştir. Yok efendim aşçılık öğrenmek ister ama bulaşık yıkamaktan hoşlanmaz. Ben niye bulaşık yıkıyorum? Ben garson olarak girdim buraya gibi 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 sürekli böyle kendi kafalarında kurdukları vizyonların çok yukarılara taşır. Hani sanki e, okuldan mezun olup bir iş hayatına girdiğinde tak onu böyle hemen aşçıbaşı yapacaklar, yönetici yapacaklar ya da işte C E O yapacaklarmış gibi hayalleri vardır. Ama oraya varabilmek için yolun nereden geçtiğini, hangi basamaklardan geçtiğini düşünmek istemezler ya da işlerine gelmez. Bu yüzden hedeflerini koyarken koydukları yüksek hedeflere varma yolunun Adım adım istikrarla, o alanda derinleşerek, sabırla gitmeleri gerektiğini bilmeliler. Yahut hedeflerini daha gerçekçi, e, realist noktaya çekerlerse o zaman da istikrarı koruyabilirler. E, hayat yollarındaki zorlukları aşmak daha kolay gelebilir o çocuklara. Bu çocuklar hayatlarında yenilik yaratmak istiyorsa arkadaşlar, farklılık yaratmak istiyorsa ne dedik? Gerçekçi hayaller kurmalılar. Ve ailelere de burada çok önemli bir iş düşüyor. Şimdi bu çocuklar erken yaşta hangi alana yetenekleri varsa daha küçücük yaşlarda bu çocukları o alana yönlendirmeleri çok çok önemlidir. Çünkü bunların köklenme ve derinleşme sorunları çok fazla olur arkadaşlar. Ellerini güzel kullanırlar. Bakın yaratıcı güçleri vardır, hayalleri güzeldir. Ellerini güzel kullanırlar, vizyonları çok iyidir. Güzel resim yapabilirler. Oyunculuk güzeldir. Bakın yazarlık, yazma konuları güzeldir. Özellikle oyunculuk alanlarında bunların yetenekleri vardır. Hayat bir şekilde bunları bu alanlara yönlendirir. Yani bunlar eğer ki oyunculuk, tiyatro, efendime söyleyeyim sporculuk, bakın spor alanları, özellikle antrenörlük, spor akademisi konuları da bunlar için kendilerini bulabilecekleri alanlardır. Bu yüzden çocuk yaşta çocuğunuzun eğer oyunculuğa ilgisi alanı varsa, ilgisi varsa, spora ilgisi varsa muhakkak küçük yaşlarda destekleyin ki tam olarak istediği ve kendini parlatacağı bir noktayı bulun ki bu çocuk sürekli o beşin derinleşememe, köklenememe, sürekli karar değiştirme, e, hayaline varana kadar bir sürü yollardan geçme süreçlerinde kendini yormamalı. Yormaması için bunu yapmanız lazım. Eğer bu çocuklar ne dedik? Kendilerini işte rahat ettireceğiniz veya kendilerinin rahat edecekleri alanlara yönlenirlerse arkadaşlar bu çocuklar o zaman ve sebat ederlerse istikrarla başarıya ulaşabilirler. Yüksek standartlarını eğer sebat ederlerse, hayalleri konusunda sebat ederlerse, o zorluklara sebat ederlerse gerçekten o yüksek standartlara bir gün muhakkak varırlar arkadaşlar. Yüksek vizyonları ve yüksek standartlarına gitme konusunda sebat ederlerse gerçekten bir gün oraya varacak çocuklardır bunlar. Bunlara tahammülü, sabrı, istikrarı öğretin. Bir şeye adım atmakta, iş hayatına adım atmakta ve sürekli alan değiştirmek, bunlar bu yolda devam ettikleri zaman parasal konuları tık, takıntıya uğrar. Yani sıkıntılı olur para akışları. Hani üniversiteden, okuldan mezun olup bir hayata atıldıkları zaman çok zorlanırlar para konusunda. Paraları genelde böyle sıkıntılı ve kısıtlı olur bu çocukların. O yüzden lütfen daha çocuk yaşlarda ben sizin yerinizde olsam bu çocuklara şunu yaptırabilirim. Yaz tatillerinde, tanıdık bir yerde, e, babasının yanında, e, onu yormayacak ama sorumluluk alabilecek yerlerde küçük küçük böyle iş hayatının sorumluluklarını onlara tanıttırırım. Sabrı öğrenmesi için.
Çok şımartılıp, her şeyin ayağına gönderilip şımartılmaması gereken çocuklardır bunlar. Çünkü hep böyle hayallerinde odasına kapılır, hayallerinde şarkılar söyler, türküler söyler. Efendime söyleyeyim, açar interneti, o, o bir takım kanallarda düetler yapar. Bakın şarkıcı olmak istiyor ya da oyuncu olmak istiyor. Hep bu hayallerle yaşar, bu hayallerle, ama bu hayallere adım atacak ortamları da yoksa harcanırlar. Ya siz bu çocuğu tespitini yapın, alanlarını yönlendirin, eğitimlerini alın ki profesyonel yapabilsin bu konuları da. Spora mesela düşkündürler, antrenörlük bunlara çok yakışır bir takım spor alanlarında. E giderler, e, anne baba yönlendirmediyse spor salonlarına giderler, vücut yaparlar, vücut şişirirler. İşte oralarda antrenörlük falan yapmaya çalışırlar. Ama işte bu ne demek biliyor musunuz? Bu çocukların yollarını bulamadığını ve böyle kendi çabasıyla acaba bir yerlerde bir, bir şeye tutunabilir miyim, bir yerlerde parlar mıyım çabasıyla bunları yaparlar. Ve ne yazık ki bu çocuklar, on beş altı çocukların genelde bakın ailelerinde anne baba konusunda eksik. Ya anne baba ayrı, ya anneyi görmez, ya babayla beraberse de baba kendi yağında, şey, kendi halinde. Babanın da çok iş değiştirdiği profiller gözlemlenebilir bakın bu on beşe altılarda. Baba da istikrarsızdır. Baba da maddi akış yönünden sıkıntılıdır. Baba da konfor alanından çıkmayan bir adamdır. Genelde bu on beşe altıların aile profili, profilleri, kendini gerçekleştiremeyen aile profilleri böyle oluyor. Disiplinli ve disiplinli yönetilmesi gereken vizyonlarını, e, hayallerini üretip gerçekçi adımlarla ilerletilmesi gereken çocuk gruplarındandır. on beşe altılar, desteklerinizi bu yönde vermelisiniz bu çocuklara. Sizlere altıları anlatırken e, ne dedim? Sanmalar çok fazladır. Şimdi on beşe altılarda da ilişkilerinde, özel ilişkilerinde kız arkadaşlarıyla, sevgilileriyle ya da eşleriyle olan vaziyetlerindeki durumları nasıl olur? Şimdi bunlar o yüksek standartları var dedim ya, inanılmaz bir yüksek hedef yüksektir yani. Hayatına aldığı kadın mükemmel zannederler veya erkeği. Sanmalar onların en büyük problemidir özel ilişkilerinde. Sandıkları anda çok iyi, çok mükemmel, harika. Karşısındaki kişiyle ilişki ilerleyip daha böyle gerçeklerle, gerçek yönleriyle kişinin karşılaşmaya başlayıp tanımaya başladığında bir anda hayallerinin suya düştüğünü, aslında o kişinin öyle olmadığını anladıkları anda pat diye çekeverirler kendilerine. Yani ilişkide bu tür çocuklarla birlikte olacak kız veya erkek için zor bir durum var. Nedir? Sürekli kendine hayran bırakan insanlar olmalılar. Yani bu çocuğun hayranlığını hep böyle kendi üzerlerinde tezahür ettirmeliler. Hep hayran duyacakları insan gibi olmalılar. Çok bakımlı olmalılar, çok akıllı olmalılar, çok zeki olmalılar. Yani on beş altı hep o kıza veya o erkeğe wow, yani hayatımda öyle biri var ki e, diyerek böyle e, onu öve öve met etmeli. E, hayran olmalı ki Bu ilişki devam edebilsin. Tabii ki zor bir e, ilişki bence. Kim kendini o kadar hayran bıraktıracak kadar top seviyede tutabilir? O da e, sorgulanması gereken bir durum. Çünkü gerçekçilikten biraz uzak yaşamaya çalışırlar. Bunlar olumsuz taraflarıdır, taraflarıdır arkadaşlar. Şimdi ben sayılarımızın olumsuz taraflarını verirken aslında olmaları gereken taraflarında sizler e, anlıyorsunuzdur. Bu tarafları gerçekleştiriyorsa bir on beşe altı törpülemesi gereken ve düzeltmesi gereken yönleridir. Yani o e, yüksek mükemmelliyetçilik algılarını, yüksek gerçek olmayan vizyonlarını aşağı çekmeleri gerekir. Elindeki şartların en mükemmel olduğunu kabul edip, kendisinin de mükemmel olmadığı bilincine varıp, Allah'tan başka hiçbir kimsenin, hiç kimsenin mükemmel olmadığını kabul edip, Allah'ın yarattığı herkesin mükemmel olduğunu anlayıp, insanları olduğu gibi yaşadığı şartları, iş ortamını, okul ortamını hep eleştirirler bir okul ortamını. Ya öğretmen ona takmıştır, o, o başarısız değildir, öğretmen ona takmıştır. Onun bir şey yapamamasının sebebi yine öğretmendir gibi gibi bahaneleri bunların çok olur. Ellerindeki şartların en mükemmel olduğunu kabul edip o konuya doğru derinleşerek istikrarla yürümeyi öğretmeniz lazım çocuğunuza. on beşe altıların bu çocukların sakinliğe çok ihtiyaçları vardır. Mesela huzur, huzurlu ortamları çok severler. Masaj, e, spiritüel alanlardaki terapiler, yani işte masaj terapileri, akupunktur terapileri, bu tür alanları, buralarda rahatlamayı çok severler bunlar. Böyle sakinlikler ona yarar, çocuklara yarar. E, size tavsiyem mesela böyle bir çocuğunuz varsa alın onu götürün. E, bir masaja götürün, bir e, spa'ya götürün. Onlara bayılırlar bu çocuklar. Daha alternatif tıp yöntemlerini e, severler. Biraz spiritüel alan, maneviyatları, spiritüel yönleri de vardır bu çocukların. O yüzden bu alanlarda sakinleştirebilirsiniz. Üretkenliklerini, yaratıcılık yönlerini gerçekleştiremezlerse bu çocuklar yine karın ağı, karınları genelde ağrır, bir karın ağrısı, yine bağırsaklarla ilgili sorunlar, bunların yaşayabilecekleri, bu çocukların yaşayabilecekleri problemlerdir arkadaşlar. Bir de böyle strese bağlı, o kendilerini gerçekleştiremedikleri zaman cilt problemleri de yaşayabilirler. Döküntüler, egzama gibi rahatsızlıklar, cilt problemleriyle karşılaşabileceklerini de unutmayınız. Bir de şöyle bir yanı var. İki kardeş gibi o varsa böyle durumlar hanenizde, büyük kardeşse özellikle bu on beşe altı, e, küçük kardeşi kullanmayı çok iyi bilir. Her işini ona yaptırır. Bakın e, her şeyi ona yaptırır. Biraz e, kullanmayı da severler e, aile içinde kardeşlerini. E, lütfen e, onların da işte o yüksek vizyon E, idealleri var da e, kendilerini de o yüksek e, mükemmelliyetçilik alanlarına e, çekebilme konusunda da desteklerini kendisine verin. Sorumsuzluklarını törpülemesi gerektiğini kendilerine, o konfor alanından çıkmak istemezler. Rahatı bozulmasın, kardeşi gitsin onu yapsın, kardeşi gitsin onu getirsin. Böyle bir role büründüklerini de görebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugün size on beşe altı çocuklarını verdim. Çatınızın altında böyle bir çocuğunuz varsa genel olarak neler yapmanız gerektiğini anlamışsınızdır umarım. Kendilerine lütfen mükemmelliyetçiliği, o algıyı küçülterek daha gerçekçi hayaller kurarak hayat yolunda istikrarlı yürümeyi öğretirseniz onun hayatını da, parasal hayatını da, iş konusunda da, ileriki hayatını da çok doğru şekillendirebileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sevgiler diliyorum ama lütfen Filiz Beyhan ile Hayat Amacı YouTube kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayınız.